U F C'den yeni yıla müthiş başlangıç. Hafif ağır sıklette ve sinek sıklette kemerin sahibi kim olacak? Eski şampiyon Glover Teixeira Hill'le kafese giriyor. Sinek sıkletin şampiyonu Figueiredo, Moreno'ya karşı kemerini korumaya çalışıyor. U F C iki yüz seksen üç canlı yayınla sadece S Sport Plus'ta.
Merhabalar, M M A Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. M M A Türkiye gündemi yeni bölümünde ben Mert Savcı bugün sizlerleyim. Bildiğiniz gibi çok önemli konularımız var. E, Jones tabi Gane'le maçı ayarlandı. Onun harici Ngannou'nun ayrılığı ve tabi iki bin yirmi ikiden pay-per-view rakamları vesaire vesaire. Zaten timecode'da aşağıda bir sürü konumuz var. Hepsine değineceğiz. Ama öncesinde ufukta bir U F C iki yüz seksen üç gecemiz var. S Sport Plus'tan canlı izleyebileceğiniz geceyi aynı zamanda U F C iki yüz seksen üç indirim koduyla ilk ay aboneliğinizi sadece on dokuz doksan dokuza başlatarak S Sport Plus'a abone olabilirsiniz ve bu harika geceyi izleyebilirsiniz. Tabii bunun yanında neler var? E bildiğiniz gibi Serie A, La Liga, Formula bir, N B A, Euroleague, U F C, e, N F L, W W E ve bunun yanında belgeseller, filmler, programlar S Sport Plus'ın içinde arkadaşlar. Bu dünyayı, bu sporun merkezini, Türkiye'deki merkezini kaçırmayın diyoruz. Hemen aboneliğinizi on dokuz doksan dokuza başlatın diyelim ve biz de videomuza geçelim. Evet, ilk önce iki bin yirmi ikinin pay-per-view rakamlarıyla başlayalım. Tabii büyük satış yapan kartlar açıklandı. Ee, burada bir beş tane kartı falan aldım konuşmak için. Bir Ade-, Adesanya dominasyonu görüyoruz. iki bin yirmi ikiye damga vuran isim Israel Adesanya oldu. Aslında biz de hep bahsederken Israel Adesanya U F C'nin yeni yüzü vesaire diyorduk bir iki senedir. Ve Adesanya bunu diğer megastarlarına oranla böyle çok aman aman bir rakamlar yok ama, e, sürekli olarak kazandırdığı rakamlara bakarsak fena bir seneyi geride bırakmadı U F C adına ve U F C'nin aslında kurak geçen senesinde pay-per-view, mega pay-per-view satışının olmadığı bir senede çok önemli bir, e, rakama imza attı Israel Adesanya. Adesanya Pereira maçı altı yüz bin, Adesanya Whittaker maçı altı yüz bin, Charles Oliveira Gaethje dört yüz, Israel Adesanya Cannonier dört yüz ve Usman Edwards da üç yüz altmış bin sattı. Bu senenin en önemli kartları, en önemli satış yapan kartlar bunlardı U F C adına iki bin yirmi ikide. Tabi dedik Adesanya hani böyle çok mega bir satış yapmadı. Yani çok inanılmaz bir, e, rakam değil bakıldığı zaman tek tek. Şimdi altı yüz bin, altı yüz bin.
Yani Jones da sekiz yüz dokuz yüzleri zorluyor mesela dövüştüğü zaman. Önemli bir maç yaptığı zaman hani o sekiz yüz elli, dokuz yüz, dokuz yüz seksen civarında takılıyor. Bazen yedi yüzlerde geziyor. Bir Conor McGregor e, göremedik. Ne bileyim ya da bir Jorge Masvidal performansı göremedik Adesanya'dan ama yani genel toplama bakıldığı zaman altı yüz altı yüz dört yüz olması bence fena değil. İyi bir e, toplamda rakama ulaştı İsrail Adesanya, onu söyleyelim. Onun yanında tabii burada bir de çarpan, göze çarpan bir isim var. Charles Oliveira, Justin Gaethje. Tabii siz şunu da diyeceksiniz. Abi Charles Oliveira İslam nasıl sattı? Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, Amerika'ya göre mesela onlar bizim gibi izliyorlar İslam ve Habib maçlarını. Mesela Abu Dhabi'de yapılıyor ya da başka bir yerde yapılıyor. Diyelim ya da Moskova'da bizim saatimize göre yapılıyor. Yani akşam onda başlıyor. O zaman pay-per-view satış rakamları çok düşük gözüküyor o maçların. Ama orada da şöyle bir tabii ki de trik var. Orada da Rusya'da, Abu Dhabi'de vesairede inanılmaz bir satış hasılatı elde ediliyor bu e, özellikle yayın haklarından vesaire. Orada da öyle kapatıyorlar yani. Orada biraz Amerika'dan kaybediyorlar ama diğer ülkelerden de inanılmaz gate sales ve işte e, merchandise'lar ve onun haricinde tabii ki de tanıtım turları, sponsorluklar vesaire U F C oradaki açığı da öyle kapatıyor. Yani bu listelere o maçlar giremiyor ama tabii ki de e, sükse olarak bakıldığı zaman Oliveira ile İslam'ın maçı bence buradaki her maçtan daha büyük e, heyecan uyandırmıştır. Yani şimdi Adesanya Pereira Madison Square Garden'daydı ama yani İslam'la Charles Oliveira maçı bence genel dünyada global anlamda bence daha çok ilgi uyandırmıştır. Yani ikisi de Amerika'da ilgi uyandırdı. İkisi de bence Avrupa'da ilgi uyandırdı ama Orta Doğu'da, işte Kafkas bölgesinde, Rusya'da vesairede şimdi Charles Oliveira mı İslam maçı, Charles Oliveira İslam mı yoksa Adesanya Pereira maçı mı? E, tabii ki de Charles Oliveira İslam maçı daha çok ilgi uyandırmıştır diye ben düşünüyorum açıkçası. Bu kendi fikrim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce iki bin yirmi ikide en büyük, en sükseli kart kimdi? Onu da siz de yazarsanız çok mutlu oluruz. Evet, bir diğer haberimize geçelim. Bellator'a gidelim. Bellator'da bildiğiniz gibi Usman Nurmagomedov Benson Henderson maçı on Mart'taki Bellator iki yüz doksan iki kartına ayarlandı ve aynı gecede Tofiq Musayev ile Alexander Shabliy maçı da aynı kartta olacak. Ve tabi bildiğiniz gibi zaten Tofiq ile Usman'ın maçının ayarlanmasını izleyiciler çok istiyorlar. Tofiq de çok izliyor, Tofiq Musayev de. Ve bu maç aslında yani Benson Henderson ne kadar rakip Usman'a çok da büyük tartışma konusu ama bu maçtan sonra kesinlikle Tofiq Musayev de sıradaki maçını kazanırsa çok çok büyük ihtimalle ikili karşılaşacaktır diye düşünüyorum. Yani bu maçın olma ihtimali çok yüksek, iki isim de bu son maçlarını kazanırsa. Evet, demin Charles Oliveira dedik. Charles Oliveira'dan bahsettik. Onun da sıradaki maçı aslında Çokça bizim de tahmin ettiğimiz, hep söylediğimiz maç Charles Oliveira ile Beneil Dariush dört Mart'taki U F C iki yüz seksen beş gecesinde karşılaşacaklar. Bu önemli gecede tabi bildiğiniz gibi Jones Gane maçı da var ama Charles Oliveira ile Beneil Dariush hafif sikletin yeniden şekillenmesini sağlayacak en büyük maçlardan biri. Hatta kemer maçını saymazsak birincisi zaten. Burada Beneil Dariush kazanırsa artık yani İslam'dan başka bir maçı almayacaktır. Ama Charles Oliveira kazanırsa rövanş hakkı bence ortaya çıkabilir. O yüzden iki isim için de çok böyle hani ölüm kalım maçı diyebileceğimiz kemer için çok önemli bir maça çıkacaklar. U F C iki yüz seksen beş harika olacak. U F C'de Mart ayı da zaten efsane geliyor. Ondan da birazdan bahsedeceğiz tek tek. Evet, şimdi geçelim asıl konuya. Tabii başka konularımız da var ama artık sizleri daha fazla bekletmeyelim. Jones Gane maçı, Ngannou'nun ayrılığı. Tabii bildiğiniz gibi Francis Ngannou en son Ciryl Gane'le yaptığı maçtan önce U F C sözleşmesinde sadece bir maç kalmıştı. Ve o maçı yaptı. Ardından U F C ile masaya oturdu. Yeni sözleşme görüşmelerini yapacaktı. Görüşmeler bir türlü istenen seviyeye gelmedi. Aslında Dana White, Francis Ngannou'nun en yüksek teklifi aldı. Yani U F C ağır siklet tarihindeki en yüksek kontrat teklifini aldığını, hatta Brock Lesnar'dan vesaireden çok çok ileride olduğunu rakam olarak, fiyat olarak, ama yine de kabul etmediğini, kendisini iyi bir pozisyonda gördüğünü, daha kötü rakiplerle, daha başka organizasyonlarda maç yaparak U F C'den daha fazla para kazanabileceğini düşündüğünü söyledi. E tabi burada Francis Ngannou da aslında bambaşka bir şeyden bahsediyor. Önemli olan para değil diyor. Yani gerçekten beni cezbeden bir teklifte bulundular ama özgürlük kıstasında, özgürlük, e, tarafına baktığımız zaman hiçbir zaman U F C benim istediğim seviyeye gelemiyor diyor. Aslında birçok konuyu düzelttik U F C ile ama benim başka yerlerde görünmem veya başka şeyleri deneme şansım hiç olmuyor. E, çok uzun bir kontrat teklif ediyorlar. Beni tamamen bunun altında hük-, yani, e, kölesi gibi yapmaya çalışıyorlar dedi. Francis Ngannou birazcık Michael Jordan sözleşmesi istiyor, böyle bir sezonluk falan gibi, yani böyle iki maç, bir maç, iyi bir fiyat. E, o maçı yaptıktan sonra böyle rahatça başka bir yere gidip başka bir yerde dövüşebileceği bir, e, sözleşme istiyor. Tabii U F C de burada bu parlak ismi, bu süper yıldızını böyle çat diye başka bir yere bırakıp ondan pay alamamayı, e, göze alamıyor. O yüzden de burada tabii ki de tıkanıyor sözleşme görüşmeleri. Tabii burada görüşmeler tıkandıktan sonra ne oldu? Jones'la bildiğiniz gibi Ciryl Gane maçı ayarlandı ve T-Mobile Arena'nın dışına yansıtıldı ki Dana White buna çok sinirlendi. Aslında böyle olmaması gerekiyordu. Bunun böyle promote edilmemesi gerekiyordu. Burada bir hata yapıldı dedi. Yani şundan bahsedeyim. T-Mobile Arena'nın dışındaki L E D ekranlara U F C iki yüz seksen beşin böyle bir afişi gibi bir şey yansıtıldı ve Jones'la Gane'in Dünya Ağır Siklet kemeri için karşılaşacağı orada açıklandı. Ve bu sosyal medyaya düştü. Oradan sokaktan geçenler tabii ki de bunu çekip Twitter'a atmaya başladılar.
Ve daha sonrasında Dana White de aslında açıklamalarda bulundu. Büyük bir haber verdi. Jones'un sekiz maçlık bir sözleşme anlaşması yaptı. Yani sekiz maçlık bir sözleşme imzaladığını söyledi ki bu bence bayağı büyük bir haber. Yani Jones'un yaşı, dövüşme sıklığı vesaire bakarken sekiz maçlık bir sözleşme Jones için bayağı büyük bir sözleşme, onu söyleyelim. Tabii Jones'un sekiz maçlık sözleşmesi bildiğiniz gibi yakında da yakın tarihte de salon değiştirmişti. Ve Henry Cejudo ile hazırlanıyor ki kendisi de bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Henry Cejudo ile bir yıldan fazladır çalıştığını ve dört Mart'taki maçta da yanında olmasını istediğini söyledi. Stipe Miocic çok güzel bir şey söyledi. dört Mart'taki haber çok güzel. Ben de kazananı alırım dedi. Kazananla bir maç yapmak isterim dedi. E, burada tabii e, Ciryl Gane ve tabii ki de Jon Jones, Stipe Miocic üçgeni gayet güzel olabilir. O yüzden onu da heyecanla bekleyeceğiz. Yani burada Stipe Miocic de uzun zamandır sessizliğini koruyordu. O yüzden bu haber gerçekten hani çok güzel haberler geldi Francis Ngannou'nun ayrılığı haricinde. Ve son haberimize geçelim. Dana White bildiğiniz gibi açıklamalarını yaptı ve Leon Edwards da Kamaru Usman'ın Mart'taki on sekiz Mart'ta yapılacak Londra'daki şovda karşılaşacağını söyledi. Kartın yan ana maçında da Justin Gaethje ile Rafael Fiziev maçı olacak. Gerçekten bomba gibi iki maç. Ve bu kemer sahiplerinin de zaten bu ev sahibi oldukları ülkede kemer koruması fikri gerçekten çok güzel oluyor. Leon Edwards'ın da hani betler, bazı betlerde favori Edwards, bazılarında Usman ama İngiltere'de rüzgarı arkasına alabileceğini düşünüyorum. Benim yine Kamaru Usman'ın ağır, yani bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum ama Leon Edwards da İngiltere'de kendi seyircisinin önünde çok önemli bir performansı imza atmaya aday olduğunu düşünüyorum. Bu haber de çok güzel oldu gerçekten. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün bomba haberimiz vardı. Jones Ngannou ve Ciryl Gane olayını aslında inceledik biraz. Diğer bazı haberlerimizi koyduk yanına. Güzel bir video oldu. Beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Çok mutlu oluruz. M M A hikayeleri de yeni iki tane bölüm yolda. Onu da söyleyelim, müjdesini verelim arkadaşlar. İndirim kodunu kullanmayı unutmayın diyoruz S Sport Plus'ta. Ve şimdilik hepinize veda ediyoruz. Hoşça kalın. U F C ile kalın.
U F C'den yeni yıla müthiş başlangıç. Hafif ağır sıklette ve sinek sıklette kemerin sahibi kim olacak? Eski şampiyon Glover Teixeira Hill'le kafese giriyor. Sinek sıkletin şampiyonu Figueiredo Moreno'ya karşı kemerini korumaya çalışıyor. U F C iki yüz seksen üç canlı yayınla sadece S Sport Plus'ta.